KİT'ler aslında kamu iktisadi teşekkülleri ve bu kamu iktisadi teşekkülleri üzerinden yurt dışından para girişi sağlanmaya çalışılıyor. Şunu anlamamız lazım. Burada yapılan özelleştirme sizin için yapılmıyor. Yapılan özelleştirme hazinedeki gediği kapatmak için, yurt dışından para bulmak için yapılıyor. Yani tabiri caizse Hazine ve Maliye Bakanlığımız içinde bulunduğu krizi yönetemiyor. Yurt dışından para çekmeye çalışıyor. Bunun için de KİT'ler, çünkü bugüne kadar pek çok şey satıldı. Cumhuriyet'in bütün kazanımlarını zaman içerisinde sattık. Özellikle son 20 yılda iktidarımız çok ciddi oranda özelleştirmeler gerçekleştirdi. Şimdi neye geldi sıra? Ülkede kar getirecek şekle sokulup kamu iktisadi teşekküllerinin yurt dışına pazarlanması. Kalan şey elimizde bu ve maalesef yaşadığımız da bu. Buradan da bize hayırlı bir netice çıkma ihtimali yok. İşte belki biraz daha doların belli bir seviyede tutulması, belki bir şeylerin kağıt üstünde düzeliyormuş gibi gözükmesi dışında buradan bize bir katkı yok. Yani bunun çiftçimize bir faydası olmayacak. Bunun herhangi bir şekilde ülkemizde kendi insanımıza bir faydası olmayacak. Ama görüyoruz ki bu konuda da hızlı adımlar atılıyor. Üzülüyor insan tabii. Yani bu kadar çözümsüz bırakılmak, bu kadar sahipsiz kalmak ve elimizde yaptığımız yıllar içerisindeki bütün kazanımlarımızın elimizden çıkması hakikaten insanın içini acıtıyor. Ama burada işte seçmenlerimize, izleyicilerimize düşüyor. Bağımsız Türkiye Partisi'nin milli ekonomi modelinde çiftçiye daha toprağa ürününü, mamulünü atmadan avans verilir ve alım garantisi sağlanır. Şimdi iktidarımız bunu sözleşmeli tarım adı altında çıkardığı yönetmelerle plan dahiline almaya çalışıyor. Ama bu da yine özel sektöre terk edilmiş durumda. Yani tamamen özel sektörün inisiyatifine bırakılıyor. Şimdi bazı özel sektör temsilcileri Türk firmalar ama bazıları da tamamen yabancı firmalar. Yani bu öyle bir şeyin önünü açıyor ki ülkede tarımın tamamen yabancı sektörlerin eline geçmesine, orada bütün inisiyatifin yabancı sektör tarafından kullanılmasına kadar gidebilecek bir şeyin önü açılıyor aynı zamanda. Yani burada bazı şeyler yapılırken para ilk madde değildir. Para aslında geçerli bir kalem bile değildir. Burada ürün, bizim olaya bakışımızda ürün, çiftçinin yetiştirdiği ürünün en güzel, en kalitelisi olması, onun pazarlaması asıl olandır. Bizim ülkemizde ise şu anda alınan bütün kararlar sadece tarım sektöründe değil. Mesela yem ve gübrede KDV konuşuldu. Oranlarının artırılması konuşuldu. Sonra gelen tepkiler yüzünden bu geri çekildi. Şimdi muhtemelen önümüzdeki günlerde bu tekrar gündeme gelecek. Hatta yani Hazine ve Maliye Bakanımız artık olayı öyle bir şey aldı ki biliyorsunuz restoranlardaki bahşiş kutularına kadar uzanmaya çalışıyor. Yani her yerden hazine için gelir temin etmeye çalışıyor ama bunu yaparken halkın ihtiyaçları halk göz önünde bulundurarak değil, gerçekten çok saldırgan bir şekilde köylünün, çiftçinin veya halkın elinde ne varsa hepsinden bir kar elde etme Ya da devletin elinde işte halk için çalışması için kurulmuş her ne varsa bunların özelleştirilip maalesef yine sadece bugün için bir gelir kapısı olması yolunda ilerletiyor. Yani şu anki maalesef icraatler hep bu şekilde ilerliyor. Bunun da hiç kimseye bir faydası yok. Mesela dedik işte sözleşmeli tarım yapılmaya çalışılıyor. Bunun tabanı oluşturulmaya çalışıldı. Ama bu tamamen özel sektöre terk edildi. Yani bir plan yok. Planlamayla alakalı sanırım bir yönetmelik de çıktı. Ama bunun çok daha önceden 20 yıllık bir iktidar süresinden bahsediyoruz. Çok daha önceden bunlar güzel bir program haline getirilebilirdi. Ya bu ülkenin coğrafyası ortada. Hangi ürünlere ihtiyacının olduğu, hangi ürünleri daha iyi pazarlayabildiği, bunlar herhalde çok sürpriz şeyler değil. Mesela ben biraz önce şöyle bir geçmişe doğru baktım. 1989'da, 90'da, 85'te, yani belli bir yere kadar zaten belli istatistikler var, düzgün bir şekilde tutulmuş. Bakıyorsunuz siz dünyada pek çok üründe ilk 7'desiniz. Yani sadece buğdayda da değil, pek çok üründe ilk 7'desiniz. Ama şu anda ithal cenneti olmuş durumdayız. Yani neredeyse üretebildiğimiz bütün ürünleri biz yurt dışından ithal ediyoruz. Burada görüyoruz yani. Demek ki çok büyük yanlışlar var uygulamalarda, çıkarılan kanunlarda, yönetmeliklerde veya onların uygulamalarında. Çok ciddi yanlışlar var. İcraatlerde, bu hükümetin icraatlerinde çok ciddi yanlışlar var ki biz şu an ithal cenneti durumundayız ve maalesef çiftçimiz sürekli ihtiyaçlarını göremez bir pozisyona doğru itiliyor ve tarımla uğraşan insanımızın yaş oranı da günden güne büyüyor. Çünkü yeni nesil artık bu çileye daha fazla maruz kalmak istemiyor. Yani böyle bir ortamda çiftçilik yapmak istemiyor. Yani tarımla uğraşmak istemiyor. Düzeltilmesi gereken çok fazla şey var. Ama her şeyden önce insanımızın şunu anlaması lazım. Merkezinde para sorununu çözmek olan para sorununu çözememiş, merkeze parayı koymuş bir iktidar kendilerine olması gereken hizmeti hiçbir zaman veremiyor. Merkezinde insan olup bu toprakların üretimini önemseyen ve liyakatli ve programlı, sistemli bir iktidarla biz ancak gerçekten sorunlarımıza çözüm bulabiliriz. Yani burada Ege'de de bakıyorsunuz ürünler farklı gibi gözüküyor, sorunlar aynı. Orta Anadolu'ya bakıyorsunuz, ürünler farklı gibi gözüküyor, sorunlar aynı. Karadeniz'e gidiyorsunuz, ürünler farklı gibi gözüküyor, sorunlar aynı. Mesela orada normal şartlarda Fiskobirlik ne kadar güçlüydü ve normal şartlarda fındık ne kadar büyük bir gelir kalemiydi ki biz şu anda sanırım dünyanın %75 fındığını hala biz üretiyoruz.
Evet.
Ama o kadar liyakatsiz, o kadar beceriksiziz ki bu konuda. Yani seçtiklerimiz bu konuda o kadar ciddi hatalar yapıyor ki. Fındık borsası Almanya'da ve benim ülkemde yabancı firmaların CEO'ları artık fındık alt fiyatını belirlemede söz sahibi. Şimdi kitler bu şekilde güçleri ellerinden alınıp satılmaya, daha doğrusu artık hani Farklı bir özel sektöre geçmeye devam ettiği sürece çok daha yüksek boyut karşımıza çıktığını göreceğiz. Yani zaten şu an ülkemizde planlanan şey bu. Maliye Bakanımız Avrupa'nın istediği gibi ekonomiyi yönetmeye çalışıyor. Batı'nın istediği gibi ekonomiye yön vermeye çalışıyor. Batı'nın da buradan istediği, ben her platformda, her programda bunu ifade ediyorum. Etmeye de devam edeceğim. Batı burada çok gelişmiş bir <laughs> Türkiye Cumhuriyeti Devleti. İşte çok güzel ürünler üreten, çiftçisini çok zengin etmiş, abat etmiş, çiftçisini yerinde, olduğu yerde, köyünde çiftçisinin karnını doyurmuş, çocuklarının çiftçi olmasını sağlamış bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti istemiyor ki. Batı kendisi için hazırlanmış bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti istiyor. Kendisi için hazırlanmış. Onun daha fazla istifade edebileceği bir şekle getirilmiş. Şu anda Maliye Bakanlığımızın maalesef icraatleriyle yaptıkları şey tam olarak buna hizmet ediyor. Onlar için hazırlıklar yapılıyor. Halbuki merkezinde insan ve merkezinde kendi ürünlerimizin olduğu bir sistemde olay böyle bir şey olmaz. Bizim bir kere Türk firmalar içerisinde de bu şekilde sözleşmeli üretim yaptıran firmalarımız var bizim. Gerçekten büyük bir gayretle bunu yapmaya çalışıyorlar. Ama bu özel sektörün sadece eline teslim edilemez. Hani devletin burada çok daha etkin rol oynaması gerekir. Çiftçiye sahip çıkacak. Yani insanını sahipsiz bırakmayacak. Her mecrada insanımız özellikle de tarım ve hayvancılıkta çok ciddi oranda bir sahipsizlik ve kimsesizlik yaşıyor. İşte bunu yapan firma yetkilileri eğer daha güzel, daha milli duygularla ve çiftçiyi de düşünerek, yarın da düşünerek hareket ediyorsa daha güzel sonuçlar ortaya çıkıyor. Ama sadece kendi karını düşünen firmalarla bu yapıldığında daha farklı sonuçlar ortaya çıkıyor. Halbuki çiftçinin eğitilmesi lazım. Ne ekeceği konusunda bilgilendirilmesi, ne ekmeyeceği konusunda bilgilendirilmesi, eğitimlerin ayağına gitmesi, çiftçimizin çok daha güzel gelir sağlayacak bir seviyeye ulaştırılması ve onun maliyetin aşağı çekilmesi lazım ki bir de onun parayla olan irtibatının, hani para kazanmakla ilgili olan derdinin ortadan kaldırılması lazım. Ben buna inanıyorum. Milletvekillerinin asıl görevi zaten bu pazarı bulmak olmalı. Ama biz öyle bir ortam oluşturuyoruz. İnsanımız tüccara teslim ediliyor. Tüccar kendi imkanlarıyla pazarını oluşturuyor ki oluşturmalı. Yani özel sektör devam etmesin anlamında söylemiyorum. O pazarda doğru düzgün bir denetim ve bir kalite oranında sağlanamadığı, regülasyon mu deniyordu? Ürünlerimiz bazen oluyor ki çoğu geri dönüyor. Bazen orada kalıyor. Yani ve biz şunu da merak ediyoruz açıkçası. Şu anda ben artık bir sıradan sade vatandaş olarak şunu da çok merak ediyorum. Mesela zirai işte plansızlık, yanlış Kullanılan ilaçlar, yeterince denetimin yapılamaması sonucunda ürünlerimiz orada belli zararlı olmaması gereken şeyler yüzünden geri dönüyor. Burada yok imha edildiği söyleniyor veya orada imha ediliyor belki taze sebze meyveler. Peki yurt içine sürülen sebze ve meyveler denetleniyor mu? Biz onların bu kimyasalları taşıyıp taşımadığını biliyor muyuz? Yoksa yurt içinde biz ne olursa nasıl olursa tüketmeye devam mı ediyoruz? İşte sahipsizlik, çiftçi bir taraftan sahipsiz, halk da başka bir taraftan sahipsiz.